Merhabalar, Doktor Özcan Güneş, nöroloji uzmanıyım. Bugün sizlere kuyruk sokumu ağrısı halk tabiriyle koksidinyadan bahsetmek istiyorum. Kuyruk sokumu kemiğimiz işte ismini Yunanca olan kuko kelimesinden alarak guguk kuşuna benzetilmiş şey yapılmış. Dinya da kronik ağrı demek. O yüzden koksidinia diye şey yapıyoruz. Kuyruk sokumu kemiğimiz şurada makette görüldüğü üzere sakrum kemiğimizin hemen altında guguk kuşunun gagası tarzında olan bir kemik yapıdır. Normalde de bu işte otururken falan vücudumuzun yükünü, ağırlığını taşıyan yapılardan birisidir. Çeşitli travmalarla, çeşitli şeylerle bir şekilde bu kemiğin hipermobil hale gelmesi sonucunda oturur pozisyonda, özellikle geriye doğru oturur pozisyonda şu şekilde yaptığım gibi hastaların kuyruk sokumlarında çok şiddetli ağrılar olur. Bu hastalar bu ağrı nedeniyle oturamazlar. Buna direkt yol açan nedenler de tabii ki vardır. Mesela kadınlarda sıktır. Kadınlarda doğum sırasında uğradığı travması nedeniyle pelvis yapılarının geniş olması nedeniyle daha sık görüldüğü düşünülmektedir. Yine binicilik sporuyla uğraşanlar da sık görülür. Yine işte uzun sürelerle oturan ve oturmayı düzgün yapmayan insanlarda da sık görülebilir. Ama klinik öykü genelde şu şekildedir. Hocam ben işte 20 yıl evvel traktörün römorkundan düştüm popomun üstüne veya hocam işte çocuk beni oyuncak atına binmeye zorladı. Ben popomun üstüne düştüm. Ondan sonra işte buramda bir ağrı var. Ben bundan dolayı oturamıyorum, rahat oturamıyorum diye şey yaparlar. Bu hastalar yıllarca bu şekilde gezerler. Gezmek zorunda kalırlar. Tabii bunu kolaylaştıran sebepler de var. Mesela kemikleri erimiş bir insanda bunun kırılması daha kolaydır. Yine artriti olan bir insanda bunun kırılması daha kolaydır. Yine çeşitli enfeksiyonlar, mesela tüberküloz nadir de olsa burayı tutabilir ve koksidiniye sebep olabilir. Yine bir takım tümöral durumlar işte literatüre bakıldığında koksidiniye tutup ağrıya neden olabilirler. Tedavisinde, koksidinia tedavisinde işte hastalara geleneksel durum, yani genel durumda işte oturma yastıkları verirler, işte analjezik verirler, kas gevşetici verirler, şey yaparlar. Biz kliniğimizde koksidinia enjeksiyonları koksidinia için koksiks enjeksiyonları yapmaktayız ve 3 seanstan sonra filan hastalarda %100'e yakın tamamen iyileşme meydana gelmektedir. Buradaki yapı, ağrılı yapı, ağrılı durum düzelmektedir. Yine Bizim yaptığımızın dışında koksidinia tedavisinde geleneksel tıp çok başarılıdır. Özellikle işte nöral terapi, proloterapi, ozonlu PRP, PRP enjeksiyonları koksidinia tedavisinde çok başarılıdır. Şimdi normalde işte ağrı için steroidlerin kullanımı, yani artrozlarda olsun, artritlerde olsun steroidlerin kullanımı tıpta yaygındır. Ancak koksidinia hastalarında kortizonlu ilaçlar, enjeksiyonlar tedavide fayda vermemektedir. Daha çok hastayı o an rahatlatsa bile hastanın derdini çözmemektedir. Biz hastalara koksidinia tedavisinde işte nöral terapi kullanarak, yine sinir blokajları yaparak vücudun kendi yetersiz olan tamir mekanizmalarını harekete geçiren enjeksiyonlarımızla koksidiniayı tedavi etmekteyiz ve hastalara tama yakın şifa vesilesi olmaktayız. Oturmalarınız ağrısız olsun. Sağlıklı günler dilerim. Başka programlarda görüşmek üzere.